Merhaba arkadaşlar, günaydın. Yine halka arz hisselerimizi takip etmeye devam ediyoruz. Biz aslında bugün Hatsan'ın da onuncu tavana gideceğini düşünmüştük ama ne yazık ki Hatsan'da tavan bozdu. Şöyle bir gidişat olabilir arkadaşlar. Açılışa göre D M R Gıda beşinci gün beşinci tavanını yapıyor Simit Sarayı. yüz otuz altı milyon lot alış emri var tavanda arkadaşlar, gayet güzel. Hatsan onuncu işlem günü tavan bozdu arkadaşlar. Artı beş nokta yirmi yediden açtı. Şimdi canlıya da bakacağız. Ve Reeder Teknoloji on birinci gün yine tavan bozdu. Hatırlayın arkadaşlar, dört gündür beş gündür zaten Reeder Teknoloji hep alım fırsatı veriyor. Alım açılışta tavan bozarak açıyor. Bugün de yine durgun bir vaziyette açtı. sıfır nokta sıfır sekiz artı yüzde ve Tarkim arkadaşlar çok beklemiştik. on yedinci gün, on yedinci gün tavanda açıyor arkadaşlar Tarkim. kırk sekiz bin lot alış emriyle açıyor. Bir de canlıya bakalım. Canlıda durumlar nasıl? on beş dakikada geriden geliyor biliyorsunuz TradingView'de. Biz canlıya İş Bankası'ndan bakıyoruz. Hatsan tavana gitmedi. Halen artı sıfır bir civarında. Reeder Teknoloji ne yazık ki eksiye gitti arkadaşlar. Artı sıfır nokta sıfır sekiz açtı dedik ama eksi beşte şu an Reeder Teknoloji. Ve Tarkim tavan arkadaşlar. Tarkim kırk sekiz bin lot alış emriyle biliyorsunuz tek fiyattan işlem görüyor. Büyük bir ihtimal öğleden sonraki fiyatına kadar tavanda devam edecek gibi görünüyor. Dediğimiz gibi Hatsan tavan bozdu. Reeder Teknoloji tavan bozdu. D M R Gıda Simit Sarayı tavanda devam ediyor. Tarkim büyük bir ihtimal bugün tavanda devam edecek gibi duruyor. kırk sekiz bin lot alış emri var arkadaşlar tavanda. Biliyorsunuz bugün yeni halka arzımızın da talep toplaması başlıyor arkadaşlar. Bunun videosunu sizlerle paylaşmıştık. Meka Beton hissesine normal hisse alım ekranından normal hisse alır gibi M K G nokta H E kısa kodu ile emir veriyorsunuz. Yarın akşam belli olacak. Bugün ve yarın hisse alım ekranından siz de başvurunuzu yapın arkadaşlar. Biz buradayız. Halka arz hisselerini takip etmeye devam edeceğiz. Görüşürüz tekrar.